Elon Musk'ın hayatı film oluyor. Teknoloji dahisi olarak kabul edilen Elon Musk'ın hayatını anlatan bir film çekilecek. Filmi yönetmen koltuğu, Siyah Kuğu, Bir Rüya İçin Ağıt ve son olarak Balina gibi yapımların arkasındaki isim olan Darren Aronofsky'ye emanet. Peki nasıl bir film olacak? Hazırsanız Sinegündem başlıyor. Tesla, SpaceX ve X şirketlerinin sahibi olan milyarder teknoloji dahisi olan Elon Musk, hayatıyla beyaz perdeye ilham oldu. 52 yaşındaki Amerikalı mühendisin hayatı film ve televizyon şirketi A24 tarafından filme alınacak. Film, Walter Isaacson'ın yazdığı ve Eylül ayında yayımlanan Elon Musk biyografisinden uyarlama olarak perdeye aktarılacak. Isaacson daha önce de Apple kurucusu Steve Jobs'ın biyografisini yazmıştı. Bu kitapta 2015'te Steve Jobs ismiyle sinemaya uyarlanmıştı. CNN'in eski başkanı ve CEO'su olan Isaacson aralarında Benjamin Franklin ve Einstein'ın da bulunduğu bir dizi biyografi daha kaleme almıştı. Ünlü CEO son yıllarda Twitter'da yaptığı açıklamalar ve ardından da platformu satın alma süreciyle sık sık gündeme geliyor. Ayrıca Musk şu anda milyarderler listesinde 223,8 milyar dolarlık net servetiyle bir numarada bulunuyor. Peki sizce Elon Musk'ı hangi aktör oynar? Film başarılı olur mu? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bırakın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Go looking for it.
Will bring an end to the Senate.
Show me again. The power of the darkness.
The last day of the Republic!